Merhaba çocuklar. Birlikte bu metni bir çevirelim bakalım. Öğrendiğimiz eylemler var. Daha yeni kelimeler eklenebilir. Siz de videoyu durdurup yeni öğrendiklerimizi defterinize yazın, olur mu? Life on a farm. Life, hayat. Neredeymiş hayat? On. D'da. Nerede? Çiftlikte. Çiftlikte. Çiftliğin üzerinde. Life on a farm. Life on a farm. Çiftlikte bir hayat. Önce keywords inceleyelim bakalım. Farm, çiftlik. Pepper, biber. Cucumber, salatalık. Garden, bahçe. Need, need çıktı karşımıza bakın. Need ihtiyacı olmaktı. Eat, yemek. Evet, bakalım güzel anlayabilecek miyiz? We live on a farm. We, we, biz, we. Biz yaşarız çiftlikte. Evet, İngilizce'de ekler önden ekleniyor bazen. Alışacaksınız. Biz yaşarız çiftlikte. We live on a farm. We live on a farm. Let's make dinner. Let's hadi demek. Hadi ne yapalım? Let's make yapalım akşam yemeği. Let's make dinner. Let's make dinner. We need peppers. We need peppers. Yine we demiş. Kim diyor? Ben mi diyor? Hayır. Ben deseydi I olurdu. Sen mi diyor? Hayır. O zaman you olurdu. They onlar demek. We ne demek? Biz. We need peppers. Akşam yemeği için ne lazımmış? Bizim ihtiyacımız var. Bize gerek ne gerek? Peppers, biberler. We need tomatoes. Bize domates lazım. We need cucumbers. Bize salatalık lazım. We, biz toplarız onları. We pick them. We pick them in the garden. Bahçede. We pick them in the garden. We make a salad. Biz yaparız salata. Make yapmak demek. We make a salad. We make a salad. Time to eat. Ne zamanı? Time zaman demek. Yeme zamanı, yemek yeme zamanı. Time to eat. Tekrar et benimle. Repeat. Time to eat. Time to eat. Time to eat. Chomp chomp chomp. <laughs> Ağız çiğneme hareketinin sesini chomp chomp diye söylüyorlar. Chomp chomp chomp. We eat a lot. Biz yeriz çok. We eat a lot. We eat a lot. Evet, bence kolaydı. I think it's easy peasy. Çok kolay. Easy peasy diyorduk değil mi? Çok kolay olunca.
Yeni kelim- kelimelerimiz var ama bize bir şeyler de öğretti. Ee, tekrar edelim, tamam çocuklar? Bakın masaya. Look at the table. What do you see? Ne görüyorsunuz? I see spoon, fork. Yazayım sizin için. Spoon, kaşık, fork, çatal. Hey, this is the salad. Let's make salad demişti ya, salata yapalım. This is the salad. <gasps> I see more. Daha fazla var. I see one more spoon. Two more. İki tane daha fork. Two more forks. Yes, two more forks. That's it. See you. Bye.